Hey hey. Hey hey hey.
İsmim Berfu, Berfu. <laughs> Bir daha alıyorum.
Gerçekten maddiyet, maddiyet.
Merhaba, ben Uğur Sekmen. Süleyman Demirel Üniversitesi Radyo Televizyon bölümünde okuyorum.
Herkese merhaba, ben Çağatay. yirmi iki yaşındayım. Bodrum'da yaşıyorum. üç senedir Isparta'da radyo, televizyon ve sinema bölümünde okuyorum.
Ben Aslı Atala. Kendinden bahset demiş. yirmi üç yaşındayım. İşte kurgucusuyum ekibin. Kurgucu diye de bir şey yok bu arada, bir dakika. Video editörü diye bir şey var. Ondan sonra ilk sezonda da görüntü yönetmeniyim. İkinci sezonda da sadece kurgucusuyum. Bunu ilerleyen sorularda zaten anlatacağım.
Fatih Dağdaş. Süleyman Demirel Üniversitesi Radyo Televizyon Sinema Bölümü öğrencisiydim. Şu son malum olaylardan sonra şu anda evdeyiz. Mezun oldum sayılır yani.
Merhaba, ben İrem Yılmaz. E, Kural yirmi bir'de Meryem olarak da biliniyorum.
Ben Furkan Koca. Isparta Süleyman Demirel Üniversitesi'nde Radyo, Televizyon ve Sinema öğrencisiyim. Dördüncü sınıfım, sınıftım. Artık mezunum. Şu korona, Covid on dokuz mudur nedir onun yüzünden mezun olmak zorunda kaldık. Bu kadar. yirmi iki yaşındayım. Taliplerimi bekliyorum.
Adım Berfu. Süleyman Demirel Üniversitesi'nde oyunculuk bölümü mezunuyum. Yeni mezun oldum.
Kadir Mert Yüksel, radyo, televizyon ve sinema öğrencisiyim.
Selamlar. Ben Batuhan Uçar. Kural yirmi birin dizi müziklerini yaptım iki sezon boyunca.
Ben Arzum Atmaca. Ee, jenerik akışında gördüğünüz ışıkçı benim.
Çok keyif aldım ve benim için gerçekten güzel bir deneyim oldu. İlk defa bir sahneye göre müzik yapmak nedir onu deneyimledim.
Selen çekime gidecekti. Onunla birlikte ben de merak ediyorum, öğrenmek istiyorum diye e, yönetmen ve görüntü yönetmenimizi aradık. Onlar gelsin dediler. Çekimlere gide gide baktım ki ben de ekipten olmuşum. Sonra bir gün Aslı'nın kurguya ışık Arzum Atmaca yazıp koyduğunu gördüm. O günkü mutluluğumu anlatamam. Çok güzel bir gündü.
Başlangıçta kocaman bir toz bulutu vardı. Sonra sıkıştı, sıkıştı, ısındı, ısındı derken bum, Kural yirmi bir oldu.
Uğur'la kahvaltı yaparken
Aslı Atalay ile birlikte bir gün kahve içerken
dedi ki bir dizi falan mı çeksek ya, işte eski günler ne güzeldi falan.
Ama bölümler birbirini kovalamasın, her bölüm karakterler farklı olayların içine dahil olsun. Ee, ama öğrenci evini de anlatalım çünkü şu an içinde bulunduğumuz ortam bu ve bu ortamı şu an biz çok iyi gözlemliyoruz. Bunu da aktarabilelim istedik.
Tamam dedi, çekelim yani, böyle kahvaltıda iki dakika bir şey. Böyle bir konuşma geçti. Tamam başlayalım. Başladık.
Ekip bir okey oyununda taşı çalanla birlikte <laughs> ekip bir gün oturduk kafede, muhabbet, sohbet.
Hepimiz bir arkadaş grubu olduğumuz için ekip aslında bu proje için bir araya gelmedi.
E, bazılarıyla sonradan aynı sınıfta değiliz de, yani bazı insanlar aynı sınıfta değiliz. Sonradan onlar girdi.
Senarist olarak biriyle görüşmemiz gerekiyordu ve bu isim Furkan oldu. Furkan'ı projeye götürdüğümüzde eğer ki kabul edersen senaristliğini senin yapmanı istiyoruz ve başrolünde de sen oyna istiyoruz dedik.
Aslı ve Uğur masada konuştular. Ee, hadi ekip toparlayalım dediler. O onu aradı. Şu işi şu yapar, şunu şu çok güzel yapar diyerek ekibi bir araya getirdiler.
Yani çekimde hiçbir zorlukla karşılaşmadım. Çünkü herkes işini zaten çok profesyonel yapıyor. Üniversitede okuyan e, insanlar olmalarına rağmen öğrenme aşamasında da profesyonelliği çok iyi bir şekilde kavramış güzel bir ekiple beraberdim. E, o yüzden hiçbir zorluk çekmedim. Kendi adıma oyunculuk olarak da hiçbir zorluk çekmedim.
Çekimde uykusuzluk ve istediğim yemeği seçememe dışında çok fazla bir zorlukla karşılaşmadım. Onun dışında gayet güzel, eğlenceli, hoştu.
Şimdi siz arka planda görmüyorsunuz işi ama mesela bir bölüm on yedi saat çekildiği de oldu. Ee, tamamen maddi imkansızlık ve zaman elverişsizliğinden dolayı biz bir yandan okumaya da çalışıyoruz. Ee, o on yedi saat çekim mesela benim için ölümdü ya. Ölümden daha beter bir şeydi açıkçası.
Sizin gündüz olarak gördüğünüz gece çekimleri, ışığın dışarıdan verilmesi gereken çekimlerdi. O soğuk Isparta gecelerinde balkonda ışığı tutarak geçirdiğim belirli zamanlar oldu.
Mekan. Kesinlikle mekan. Çünkü ikinci sezonda mesela kumar sahnesi vardı ve gidip bir kıraathaneye şunu söylememiz gerekiyor. Merhaba, biz bir internet dizisi çekiyoruz. Bu YouTube'da yayınlanıyor. Bizim belli bir bütçemiz yok ama bizim bir kıraathaneye ihtiyacımız var. Ortalama beş altı saat sürer. Bu mekanda bizden başka kimsenin olmaması gerekiyor çünkü ses olmamalı. Ve biz burada bir kumar sahnesi çekeceğiz. Yani bunu size sunsam kabul eder misiniz? Öyle düşünün.
Bir de para sorunundan bahsedeceğim. E, fi, ya dizi bitti ve hala e, sponsor yok. Sponsor denen hiçbir şey yok. E, gerçekten çok emek göstermemize rağmen çok böyle e, kendi cebimizden de çok para kattık bu dizi için. E, bunun için asla pişman değiliz ama en azından bir sponsor olsaydı iyi olmaz mıydı yani?
E, açlık en büyük problemim. Her zaman diyet yaptığım için ben e, bu sebeple her zaman böyle problemler çektim. Gidiyorsun mesela on yedi on sekiz saat açsın, kahvaltı yok. E, bilen bilir işte gimbal tripod türünde bir şey. E, o ağır oluyor ve onu bazen sekiz dokuz saat aralıksız e, kullanıyordum ben. O yüzden aralıksız dedim ya, illa bir çay arası falan oluyordu da. E, o çok zorluyordu beni. Bu kaslı kollarım, geniş omuzlarım.
Oyuncuların egoları olsun, yönetmenin kibri falan olsun. Tabii ki öyle bir şey yok. Maddi imkansızlıklar malum, mekan kullanımları. Bazen mekan bulamadık. O yüzden elimizdeki mekanla yetinmek zorunda kaldık. Maddi imkansızlıklardan dolayı çekmek istediğimiz ekipmanlardır, şunlardır, malzemelerdir. Onlar eksik olabildi. Gardıroplarımızı sonuna kadar açtık ve bekledik yani.
Önce örnek müziklerle ilerledik. Sonra işler kızıştı. Artık sahnelere göre müzik yapmaya başladım. Ondan sonra bir süreçte sahneyi görmeden e, <laughs> dizinin senaristi Furkan, bir de kurgucusu Aslı bana tarif etmeye başladılar. O tariflere göre yapmaya çalıştım müzikleri.
İlla ki söylemem gerekirse bir tane bölümde çok uykum gelmişti. O da yani zorluk sayılmaz diye düşünüyorum.
Üçüncü bölüm, ikinci sezon. Dayak yediğimiz sahne. Deniz karakteriyle birlikte. Gerçekten orada beş saniyelik bir tokat sahnesi için gerçekten de yirmi otuz saniye falan gerçek tokat yedim.
Birinci sezonda dans bölümü, ikinci sezonda da okey bölümü. Niye diye sorarsanız kalabalıktı o bölümler. E, normalde e, Kural yirmi birin evde geçen sahnelerinde on kişi oluyordu kamera arkası ekibi dahil. Ön hazırlığı çok fazla olduğu için o bölüm gereği sahnenin, eğer bir şeyi unutursan, yani bir ezberini unutursan veya bir şey söylemeyi unutursan ya dikkatinden bir şey kaçarsa direkt o bölüm iptal olabilir ve bütün ön hazırlık iptal olabilir. E, bu yüzden e, o sahnelerde bir şey unutmamak için çok direndiğimi ve zorlandığımı hatırlıyorum.
Ee, olmadı öyle bir sahne ama e, final sahnesini eğer işte böyle olmasaydı, karantina muhabbeti olmasaydı büyük ihtimal Olimpos'ta çekeceğimiz denize düşme veya denize ittirme sahnesinde çok büyük zorluk çekecektim.
Motorcular bölümü, motostop beşinci bölüm. Çok zorlandım çünkü bir sürü insan vardı ve hepsinin devamlılığıyla uğraşmak. Bir de kurgucu olduğum için işte geçişler vesaire, onları düşünmek beni çok fazla yoruyordu.
Ne Isparta'da bir deprem olmuştu. Bayağı hissedilen bir deprem. Depremin olduğu gün biz çekimdeydik ve çekimin yapılması gerekiyordu. Bütün insanların o gün boş vakti vardı. Depremden yaklaşık bir on beş dakika sonra balkondan sarkarak, bir de çok soğuk bir havaydı, titreye titreye ışık tutmak zorunda kaldım.
Arkadaşlar bu proje bana sunulmadı. Projeyi sunan tarafta olduğum için.
Bu proje bana <laughs> bu proje bana sunulduğunda cidden çok sevindim. Çünkü izlediğim, beğendiğim ve desteklediğim bir diziydi.
Ee, çok mutlu oldum çünkü daha önce de ufak tefek birkaç bir şey yapmıştık. Yönetmen e, Sayın e, Uğur Bey e, çok sevdiğim bir ahbabımdır, e, azizim.
Önce kaç para teklif edeceklerini düşündüm. Önce bir fiyatımı belirledim.
Bu proje bana sunulduğunda önce bir ekibe baktım. Hepsi dostum, arkadaşım. Güzel bir ekip. Sonra projenin kendisine baktım. O da güzel bir proje. Dedim neden olmasın?
Bu proje bana sunulduğunda mutlu oldum. Çünkü e, ileride yapmak istediğim iş e, bu zaten. Senaristlik ve oyunculuk alanında ilerlemek istiyorum. Mutlu oldum yani.
Bu kadar e, gerçekten disiplinli, ciddi çalışabileceğimizi düşünmüyordum ama herkes e, gerçekten e, canla başla sarıldı yani projeye. E, ve eğlenceli olacağını düşündüm ve hala da düşünüyorum. Bence çok eğlenceli bir projeydi. E, onun haricinde tabii ki bir sürü olumsuzluk oldu ama güzeldi yani.
Yani bana ilk yazdıklarında yine herhalde biri not isteyecek diye düşündüm. Çünkü gecenin bir yarısı hiç tanımadığım biri bana yazıyorsa genelde not ister. Ama ilginçtir, bu sefer öyle olmadı. Ve diziden bahsettiler bana. Benim de ilgimi çekti. Yapacak daha iyi bir şeyim de yoktu. O yüzden kabul ettim.
Hiç gizli tutmaya gerek yok. Yani Sağır Sultan bile duydu zaten. Hiç anlaşamadım insanlar. Aslı, Uğur, e, İrem, Çağatay. E, bunlardan nefret ediyorum. E, dizi için katlanıyorum sadece. E, dizi bitti arkadaşım. Bitirdim tamamen. Çok mutluyum.
Evet oldu ama söylemeyeceğim.
Arkadaşlar elbette ki oluyor yani. Elbette ki on yedi saat bir arada oluyorsun insanlarla. Gerginsin, sinirlisin falan, bir hastalığın var vesaire. Uyanıyorsun o gün gerginsin, hadi Allah yardım etsin. Çekim var tüm gün. Sabah onda gidiyorsun zaten, kahvaltı yok, açlık, sefalet falan. E, uyanıyorum o gün gözüme birini kestiriyorum. Mesela Furkan yani yandı. O gün Furkan'la uğraşıyorum artık. Tüm gün böyle gıcığız birbirimize, bağırıyoruz işte, hadi oradan çekil, şunu yap, bunu yap. İşte bir kahve koymuyor musun, bana da koy falan. Öyle gerginlikler yaşanıyor.
Evet diyeyim yani, tabii ki oluyor da ara sıra yani. E, anlaşamadığım kısımlar oluyordu. Hayır, ev arkadaşı değiliz. E, benim ev arkadaşım Aslı. E, Aslı e, ama ev arkadaşı olmak ister miydim? Şimdi hayır diyeceğim ama e, şaka yapıyorum. Olmak isterdim. Niye olmak istemiyorum? Çünkü e, bence Furkan da gerçekten eğlenceli bir karakter. Tam Deniz gibi bir karakter. E, bir kere balık burcu yani güzel. E, hem onunla güzel dedikodu, dedikodu yapılıyor. Gerçekten bir kız arkadaş gibi. Bir kız arkadaşı aratmıyor gerçekten Furkan.
Meryem karakteriyle mi ev arkadaşı olacak Deniz? Yok, Furkan.
Öyle yazmış.
Soruyu hiç anlamadım ama İrem'le ev arkadaşı olmak ister miydim? O da hayır. İki balık burcu aynı evde ne yapsın? Ee, Meryem'le ev arkadaşı olmak ister miydim? Hayır. O da hayır. Çünkü hayır.
Sette e, aşk ya da entrika tabii ki de döndü. on yedi saat bir aradayız. Yani entrika zaten gırla vardı. Şimdi hiçbir arkadaşıma <laughs> doğru cevap vermeyebilir ama aşk da vardı. Bakalım şimdi ortalığı karıştırdım.
Set içerisinde hepimiz dostuz, arkadaşız. Sonradan bizim ana ekibe dahil olan arkadaşlarımız da oldu ama herhangi bir böyle bir aşktır, entrika, böyle bir şeyin de önce bir kurulu düzen yoktu yani. Hepimiz dostluk, arkadaştık.
Tabii ki döndü. Yani e, dönmediği bir pro, hiç dönmeyen bir proje zaten olmamıştır. Yani insanoğlunun olduğu, gençlerin olduğu her yerde entrika vardır.
Sen ne diyorsun sen? Ne cevizler kırıldı o sette. Ben konuşmak istemiyorum, bilmiyorum. Yani şu zamana kadar böyle e, bir öğrenci projesine kim destek olmuş da bize destek olsunlar. Yani maddi açıdan bir desteğimiz olmadı tabii ki. Onun dışında destekleyenler oldu manevi açıdan. <laughs> Ama maddi açıdan bir desteğimiz olmadı. Tamamen cebimizdeki son on lirayla bile dekor aldığımız günleri hatırlıyorum. Yaklaşık sekiz saatte çekiliyor. Cidden böyle o beş dakikalık bölümü koyarken o kadar çok zorlanıyoruz ki. Çünkü şöyle bir olay var. Işık var bir tane, kırmızı kafa mı diyorlardı ona. O, o ışıklar, tamam mı? Abi çekim başlıyor, bir ısınası geliyor yani. Ben bir ısınayım abi diyor. Bir ısınmaya başlıyor, onu kapatıyorsun. Bir saat dinleniyor.
Genelde bir bölümü bir günde çekiyoruz. İkinci güne sarktığını pek görmedim ben. Hatta hiç görmedim herhalde. Yani başka bir bölümü bile sıkıştırdığımız oldu bir gün ama o diğer türlü olmadı. Yani bu biraz hızlı bir çekim olayı. Hatta bundan dolayı çok eleştiri de alabilirim. Yani bir yönetmen niye bu kadar umursamaz davranabilir de denilebilir. Ama baktığınız zaman bu iş profesyonelde de bu kadar hızlı olmalı zaten. İnsanlar bir haftada iki saatlik dizi çıkartıyorlar. Evet, ikiye bölüyorlar. Bir saat bir saat çıkartıyorlar ama bir saatlik kısmını çeken bir yönetmen de bir haftada bir saat çekmiş oluyor. Yani bu kolay bir süreç değil. Yani ustalara saygım sonsuz ama ben orada kimseye Nuri Bilgelik taslayamam. Şu şekilde olacak. Biraz daha böyle hissederek. Benim gördüğüm çok fazla açık var ama ben bunu sürekli uyaramam. Yani bir kamera hareketinin yanlış yapılması çok fazla sırıtmıyorsa görmezden geliyorum. Bir oyuncunun hatası çok fazla sırıtmıyorsa görmezden geliyorum. Hafta içi okula gidiyoruz. Ee, okul harici çalışanlarımız var. Ve biz sadece cumartesi pazar e, kendi boş günlerimizden buna vakit ayırıyoruz. Cumartesi günleri sabah erkenden buluşup geceye kadar çekim yapıyoruz. Pazar günü yine tekrar sabah erkenden buluşup geceye kadar çekim yapıyoruz. Diğer gün yine okula devam ediyoruz.
E, mesela bir kafeye gitmiştik bir kere. Kahve falan içiyoruz. Bir baktık Kural yirmi birin şarkısı. Bu ne lan dedik ya, bu kimden geliyor falan. Anlamaya saatlerce onu çözmeye çalıştık mesela.
Arttırdı. Okulda hocalar, benim adımı bile bilmeyen hocalar artık beni tanıyor yani. Gelip soruyorlar Meryem'le Deniz arasında bir şey olacak mı falan. Ama en güzel şeydi. Bir gün alışveriş merkezindeyim Isparta'da. Bir tane e, evli bir resim öğretmeni, bir beyefendi arkadaşımız. Dedi ki beni gördü, arkadaşınız nerede dedi. Bir de beni görüp niye böyle bir soru sorarsın? Hangi arkadaşım dedim? Meryem. Meryem nerede dedi. E, güldü sonra. Dedim ki siz dizi izliyor musunuz? Evet dedi, izliyorum. Severek izliyoruz ailecek dedi. Yani bu kategoriye girdim.
Akrabalar arasındaki popülaritemi son derece arttırdı. Ama gerçek hayattaki popülariteme çok bir etkisi olduğunu söyleyemem.
E, en güzel şey bir mekana oturduğumuz zaman işte Kural yirmi bir e, ekibine bedava çay durumları oldu. Şimdi çay bir öğrenci için en güzel şeydir.
Herhangi bir artış da söz konusu değil. Sonuçta set amiriyim. Yani bir bölümde on saniye bulanık gözüktüm, o kadar yani. <laughs> Popülaritem nereden artsın?
Değişime uğradı çünkü benim sayemde uğradı. Benim yüzümden. Çünkü benim gerçek hayatta çok... Gerçek hayat <laughs> sanki şey. Ha, hayatta değil nasıl deniyor? İşlerim var arkadaşlarım. İşlerim olduğu için de e, ister istemez ben yetişemedim hiçbir şeye. Böyle bir anksiyete krizlerim oldu. Bir obsesif kompulsif bozukluklarım falan oldu benim.
Aslı hem görüntü yönetmenliğini hem de kurguyu üstleniyordu ve ikisi de çok zor işler. Ee, artık birinde yer almak istediğini söyledi. Ben de kurgu dilimiz iyi ve kurgu dili değişsin istemediğim için kurguda kalmasını istedim.
İnanılmaz tahammüllü ve e, herhangi bir problem karşısında direkt çözüm odaklı ve pratik zekaya sahip bir yönetmen.
Uğur dedim ya, Aslı görüntü yok yani, ben sevmiyorum, anlaşamıyoruz. Uğur da tamam ya çıkarız dedi. Benim bir sözüme bakıyor Uğur yani, aramız o kadar iyi.
Esprileri de güzeldi yani, güldürüyordu arada bizi.
Arkadaş grubu olduğumuz için herkesin birbirlerine karşı tavırları çok iyi. Zaten herkes birbirlerine eğlenmeye bakıyor. Yani eğlenmeye baktık biz.
Evet, kapanışta özel teşekkürü hak eden seyircilerimiz var. Ee, cidden birinci sezondan, birinci bölümden beri bizi hiç e, destek açısından yalnız bırakmadılar. Sürekli yanımızda olan insanlar oldu.
Genel anlamıyla iyi ki bu projeye girmişim. İyi ki bu ekiple bir iş yapmışım diyorum. Umarım ileride daha da güzel işler yaparız. Hoşça kalın.